Güç düğmesine basın. Web Assistant aracılığıyla N A S'inizi bulmak için D S M'i bağlayın ve yükleyin. Tarayıcınıza aşağıdaki adresi girin. N A S aynı etki alanına bağlıysa D S bin on dokuz Plus cihazınız bulunacaktır. N A S'inizi Web Assistant'la bulamazsanız, Synology Assistant'ı indirme merkezinden indirmek için lütfen açıklamadaki bağlantıyı ziyaret edin. D S M kurulum sayfasına girmek için Setup'a, ardından Install Now'a tıklayın ve tüm verilerinizin silineceğini unutmayın. D S M'i yüklemek için ok üzerine tıklayın. Kurulum işlemi sırasında lütfen gücü kapatmayın. N A S, kurulumdan hemen sonra otomatik olarak yeniden başlayacaktır ve tamamlandığında kısa bir bip sesi duyacaksınız. Şimdi D S M yönetici hesabınızı oluşturmanız gerekiyor. Sunucu adını, kullanıcı adını ve parolayı girin. Synology N A S sunucunuzda ve ilgili hizmetlerinde oturum açmak için bu kimlik bilgilerini kullanmanız gerekir. Next'e tıklayın ve tercih ettiğiniz bir güncelleme sıklığı seçin. N A S'inizin güncel kalması için en son D S M sürümünü otomatik olarak yüklemeniz önerilir. Next'e tıklayın. Skip this step'e tıklayın. Quick Connect'in nasıl kurulacağını daha sonra açıklayacağız. Yes'e tıklayın ve D S M kurulumunu tamamlayın. Kullanıma başlamak için Go'ya tıklayın. Birim ve RAID oluşturun. N A S'i ilk kez kullanıyorsanız tüm paketleri ve dosyaları depolamak için bir birim oluşturmanız gerekir. Burada Synology Hybrid RAID yani S H R kullanarak bir birim oluşturacağız. Depolama havuzları ve birimler hakkında daha fazla bilgi edinmek için açıklamadaki bağlantıyı ziyaret edin. Depolama yöneticisinden volüm öğesini seçin. Create'e tıklayın ve sihirbazın talimatlarını izleyin. RAID türünü manuel olarak seçmeniz gerekiyorsa lütfen Custom'ı seçin veya S H R ile depolama kapasitesini en üst düzeye çıkarmak için Quick'i seçin. Next'e tıklayın. dört veya daha fazla sabit sürücünüz varsa iki sürücü hata toleransı sağlamak için S H R ikiyi seçin. Next'e tıklayın. Ardından birimi oluşturmak istediğiniz sabit sürücüyü seçin ve Next'e basın. Lütfen seçilen sabit sürücülerdeki tüm verilerin silineceğinden emin olarak OK'a tıklayın. Şimdi bir dosya sistemi seçmeniz gerekecektir. N A S'inize daha gelişmiş özellikler sağlayabildiği için B T R F S önerilir. Ayarları tamamlamak için Next, ardından Apply'a tıklayın. Birim oluşturma işlemi tamamlandığında sistem otomatik olarak bir eşlik kontrolü yapacaktır ve N A S'inizi herhangi bir kesinti olmadan kullanabilirsiniz. Quick Connect'i kurun. Şimdi karmaşık ağ yapılandırmaları olmadan N A S'inize bağlanmak için bir Quick Connect I D'yi nasıl kuracağınız konusunda size rehberlik edeceğiz. Başlamak için bir Synology hesabınız olması gerekir. Synology hesabıyla Synology ile ilgili tüm hizmetlere tek bir portaldan erişebileceksiniz. Sırasıyla denetim masası, Quick Connect, Quick Connect'i etkinleştir kısmına gidin ve Synology hesabınızda oturum açın. Tercih ettiğiniz Quick Connect kimliğini girin ve ayarları tamamlamak için Apply üzerine tıklayın.
Artık bu Quick Connect kimliğiyle N A S'inize her zaman ve her yerden erişebilirsiniz. Synology N A S, tüm depolama ihtiyaçlarınız için çok yönlü bir çözümdür. Yedekleme, işbirliği, multimedya ve benzeri gibi çeşitli paketleri bulabileceğiniz ve yükleyebileceğiniz paket merkezini açın. Paket merkezinin yanı sıra ilgili mobil uygulamaları Google Play ve App Store üzerinden de indirebilirsiniz.